Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 0'dan 50k yapıyorum serisinin 10. videosundayız. Bu videoda yine yapmadığımız şeyleri yapacağız. Pek çok para kasacağız ve arkadaşlar bugün artık yengeç restorandaki paraları harcamak istiyorum. Neredeyse 9000 tane para olmuş. Bayağı bir biriktirdim. Dükkan önce gideyim bir ücretsiz ödüllerimi alayım. Bugün 100 tane yengeç parası verdi bana. Ya, umarım Nita'nın kostümü indirimde gelmiş. Risk almıştık. 39 taşa Shiba Nita gelmiş. Gayet güzel. Fiyatı da güzel ama aslında almayacağım yine de. 60 tane DP katlayıcı markete de bakıp hemen Brawl Pass'e geçeceğim. Bugün de güzel bir kostüm gelmemiş. Aa, 12. gün ödülü olan rozetleri vardı bize. 15. güne de çok az kaldı. Artık onu da almamıza bayağı az kaldı. Brawl Pass'te 1000 tane güç puanı almamışım. Hemen onları aldık ve yengeç restoranına geçtik. Bunların yenilenmesi gerekiyordu. Sanki dün süresi az kalmış. Ha, bazıları yenilenmiş. Sanki biraz hata yapmışız ama neyse. Yine hamburger çıkmadı. Tırtıl baloncuk çıktı. Gerçekten çıldıracağım. Hamburger dışında şuna bakın ya, çoğu üst seviye olmuş bana çıkanların. Bana 4 farklı güçlendirme envanteri çıkmış. 2 tanesi 3 seviye, 2 tanesi 2 seviye. Kafayı yersiniz. Sanırım ben küçük bir hata yaptım orada. Keşke dün Nita'nın kostümünü alsaydım bak. Şu an ekrana koyuyorum, bu fiyata gelmişti. Ya ben acaba Jesse'nin kostümünü alsam mı? Ya ben risk alacağım. Yarın geldiğimde zaten bu mega fırsatlar yenilenecek. Bana güzel bir tane kostüm verir. Hemen haritalara bakalım. Bugün yine üçlü hesaplaşmada 100 deniz anası avı oynayacağız. Tek hesaplaşma haritası gelmiş. Güzel bir harita, Shelly ile oynayabiliriz. Bildiğiniz üzere Shelly'de dün bayağı bir kupa kaybettim. Gerçekten kafayı sıyıracaktım en son. 622 kupaya kadar düştü ki. Dün ben yaptığım maçlara göre en az 670 yapmam gerekiyordu. 50 kupa eksiğim. <clears throat> Bizim kulüpten artık yani ümit kesildi. Sünger Bob, El Primo'yu ben artık alamam. Geçler çok da güzel bir kostümdü. Kostüm sıfır hesap için çok güzel bir kostümdü. 131 bin tane biriktirmişiz. 400 bin tane daha. Yani en azından 270 bin tane biriktirmemiz gerekiyor. İhtimal çok düşük arkadaşlar. Neyse ben çok uzatmadan bir de arkadaşlar videoya geçmeden maçlara geçmeden önce arkadaşlar kanala like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi
Arkadaşlar elime ikinci bir şeyle ve Dynamike geldi.
Karşıya bayağı bir dişli rakipler geldi. Artık eskisi kadar aynı karakterler gelmiyor. Efsanevi, destansı, gizemli. Bayağı bir farklı karakterler geliyor. Aşağıda 3 tane yük var. Hemen onlara doğru gitmeden önce ortaya bakacağım. Bir tane Frank varmış. Ultimi doldurabilirim onunla. Draco var. Ultiyi basmak zorundaydım. Dedim risk almayayım çünkü belli olmaz, öldürür beni. Şuradaki 3 tane yükü hemen alacağım. 3 tane yükümüzü aldık. Edgar var. Tamam, Edgar'ı kestim. Tamam, El Primo da gitti. Bizim Shelly ulti atmak için neyi bekliyor? Bizim Shelly ultiyi attı. Yukarıda bir tane Shelly var. Tutturmaya çalışıyorum. Bayağı bir tutturdum. Bayağı bir tutturdum ama kaçtı yani.
Ya orada keşke Mortis'i kesebilseydim. Üzerime atlarsa El Primo her türlü keserim. Hiç affetmem. Tamam, bunlar da aa, son takımmış o, birinci olduk arkadaşlar. Birinci maçımızı çok rahat bir şekilde kazandık. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Az önceki maçımızı bayağı kolay bir şekilde kazandık. Yanıma Fang ile Colt geldi. Karşıda güzel karakterler gelmiş. Biraz sıkıntı yaratabiliriz. Keşke düşük kupa girseydim. Neyse, sıkıntı yok. Max var. Aa, Daryl çıktı buradan ya. Daryl'ı hiç beklemiyordum. 4 tanesini alıp kaçacağım direkt. Hiç affetmeyeceğim. 4 tane. 4 tane 4 tanedir yani. Aa, bizimkiler kesmiş Darley'i. Darley ne ara oraya geldi ya? Aa, Moya bayağı bir aldı ya. Moya bayağı bir sıkıntı yaptı bize. Tamam, şeyi kestim ben, Daryl'ı kestim. Moya aşağıda pusuyor, gördüm onu sol tarafta. Ben yavaştan sol tarafa doğru gideceğim. En kötü aksesuar basarım. Aa, hiç kaptırma. Aa, şey çıktı. Son bir tane. Hayır ya, Darley çıktı çalıdan ya. Pusmuş oraya. Neyse, hiç sorun yok. Direkt koltuğun tarafından gidip oradan yükleri almaya çalışacağım. Tamam, ikisini birden keseyim. 4 tane var bende. Şu an yok, kazanamıyoruz. Mo'yu kesmeye çalışayım. 4 tanesini bırakayım. Hemen ondan sonra yeni ahtapot alacağım. Aa, direkt maçı kazandık. Bu maçı da hiç ne olduğunu anlamadan kazandım arkadaşlar. Hemen tek hesaplaşma maçına geçelim. Evet arkadaşlar, 3. maçımızdayız. Mortis, bayağı bir Mortis geldi. Neden böyle oldu anlamıyorum ama bayağı bir Mortis geldi. İlk iki maçımızı çok rahat bir şekilde kazandık yani. Ben yani bu kadar sıfır kupada girsem bu kadar kolay bir şekilde yenerdim. Bayağı kolay bir şekilde yendik. Allah, yanlış taraflara vurdum ya. Hay kafama tüküreyim. Colt ölmek üzere. Allah, öleceğim ya. Çok hata yaptım ya. Neyse, Colt'u. Allah, El Primo çıktı. Şey ne yapıyor? Mortis ne yapıyor? Ben onu çok merak ediyorum. Mortis El Primo'yu doğru püskürtmeye çalışacağım. Burada bir yerde El Primo var ya. Tamam, El Primo onu vurdu. Ama öldüremedi. Ama ben de Primo'yu öldüreceğim. Mortis var. Aynen Mortis. Beni keserken böyle şeyler düşünmüyordun ama. Allah, Daryl var, beni her türlü keser. Tamam. Darley'i bayağı bir uzaklaştırdım. Allah'tan ultim tam zamanda doldu. Biraz canımın dolmasını bekleyeceğim. Darley yanıma gelmeye çalışacak muhtemelen.
Yine Darryl'i uzaklaştırdım. Böyle bu devam edecek mi bilmiyorum ama yani. Tamam, Darryl öldü. Bayağı bir iyi oldu bu. Beni bayağı bir sıkıştırmıştı. Only Mortis. Mortis'i kesebilir miyim? Allah, nasıl kaçtı öyle ya? Uyanağa bak. Allah, Shelly varmış bir tane daha burada. Aa, öldüm ya. Her türlü öldüm. Canım şu an çok... Ya arkadaşlar 3. oldum. Ultiyi de boşa sallamıştı ama yine de. Canım çok azdı. Arkadaşlar bir dahaki maçımıza geçelim.
Neyse.
Arkadaşlar bu arada Shelly'nin neydi o Shelly'nin? Arkadaşlar Shelly'nin ustalığı 3. kademeye kadar yükseldi. 75 tane kredi verdi bana. Sütü için bayağı bir ilerledik. Yarısı doldu neredeyse. Acaba ben Shelly'nin anlatacak zaman yok oyuncu unvanını alabilir miyim? Ya 900.000 kupa yapana kadar gelir diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar çok uzatmayalım, biz elmas kapmaca maçı. Evet arkadaşlar elmas kapmaca maçındayım. Yanıma Edgar'la Bo geldi. Karşıya da güzel komp geldi ya. Mortis, Brock, Buzz. Buzz hatta bana bayağı bir sıkıntı yaratabilir. Ama ikimiz yakındancıyız. O kadar sıkıntı yaratacaklarını düşünmüyorum ama yani. Canım nasıl azalttılar ya. Mortis direkt kestim. Buzz niye beni kovalıyor? Buzz bana doğru gelirse ultiyi basarım, yoldayken gider. Ha evet, aynen gitti. Bizimkiler bayağı bir sıkıştırdılar. Umarım Edgar ölmez ya. Edgar'da bayağı bir elmas var. Tamam, bizimki kesti onu. Ya hep son anda ölüyorum ya. Neyse bizimkiler bayağı bir elmas topladı. Savunuyorum sürekli. Ama Edgar'ı bayağı bir iyi korumamız gerekiyor. Tamam, Brock öldü. Brock gitti. Buzz da gitti. Mortis'in o spatulası beni son anda kesiyor. Hemen koşa koşa gitmem gerekiyor. Edgar'ı kesebilir. Brock. Oyun bir an dondu sanki. Tamam. Tamam, Buzz gitti. Allah ya. Son anda gitti şeyi kesti ya bro. Bizim Edgar'ın kaçması gerekiyor. Hayır hayır. Allah'tan bizimki son anda kesti. Ya ne oluyor ya? Tamam, Brock öldü. Buzz olması gerekiyor derken. Tamam. Buzz'ı da püskürttük. Tamam. Mortis'i de son anda püskürttük. Maçı yendik neredeyse. Kesin yendik ya. Evet arkadaşlar, elmas kapmaca maçını da bayağı bir kolay bir şekilde yendik. Hemen bir ana menüye gitmek istiyorum.
Hadi Staris. Evet, hiçbir şey çıkmadı. 20 tane mücver yine iyi. 659 kupa yaptım Shelly'yi. Bu hafta sonu iyi kasacağım. Bu hafta sonu bildiğiniz üzere kasacağım karakter arkadaşlar Colt. Colt'u ben 500 kupa yapacağım direkt. 500 kupa yaptığımda da biz 2100 kupa oluruz. 9500 tane topladım. Acaba plan count'un Darley'i mi alsam? Şu an elmasla birlikte alabilirim ama yani. Ya ben Darley o kadar oynamıyorum ya. Değmez ya. Ben bir tane Jessie'nin kostümü bir de Nita'nın kostümünü almak istiyorum. Ya keşke Colt'un güzel kostümlerle denk gelse direkt alırım. Bir yarın bekleyelim. Yarın belki güzel karakterler, güzel kostümler verir bize. Şimdi arkadaşlar biz iki tane daha maç atalım. Tek hesaplaşmada maçı bitirelim. Hadi tek hesaplaşma maçına geçelim. Evet arkadaşlar, 5. maçımızdayız. 2 tane Edgar, 2 tane Mortis, 2 tane Dynamike, 2 tane Shelly, bir tane Edgar geldi. Edgar'da spatula var, ben ondan korkuyorum yani. Spatula bizi direkt götürür. Ben şuradaki yükleri toplayıp geleyim derken Edgar bana doğru geliyor. Pusuyu düşürürüm burada onu. Tamam, Edgar'ı direkt aldık arkadaşlar. Çok güzel avladım. Bilerek aksesuar bastım çünkü aksesuarla birlikte daha dar açıda daha fazla hasar veriyordum. Ondan dolayı dedim aksesuar basayım, canı bayağı bir erisin. Ultim dolarsa da ultimle birlikte keserim diye düşündüm. Tam da aynısını yaptım. Ortada Gray var. Gray mi var? Yo, Brock'muş. 7 tane yükü var ya. O bayağı mahveder beni. Colt'a aksesuar basacağım yoksa o beni çok fazla darlıyor. Allah, sen bir git. Dynamike gelme. Dynamike'ın kaç tane yükü var? Ya bak, çok sıkıştırıyor. Allah. Ya mermiler bana doğru geliyor. Al, ne oldu? Allah razı olsun. Beni o kadar darladın. Köşeyi sıkıştırdın. Ne oldu? Dynamike seni kesti. Allah razı olsun Dynamike'tan. Geber git Colt. Öbür maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 6. maçımızdayız. Korkulu rüyamdan 3 tane geldi. 3 tane Colt geldi. Umarım güç yemeği yoktur ya. Ya Colt'ta güç yemeği çok avantajlı. Mermileri eğim alıyor onunla birlikte. Bak evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani öyle bir mermiler geliyor ki. Neyse, yanlış yere vurdu Allah'tan. Colt'lardan ben olabildiğince uzak duracağım. Çok sıkıntı yaratıyor ya. Şu Colt'lar gebersin gitsin. Mermisi öyle bir eğim alıyor ki direkt geliyor beni buluyor ya. Benim hafiften yük de toplamam gerekiyor. Benim Colt 5 yük olmuş ya. Şu çalıya girebilir miyim?
Acaba kimse var mı? Artık Darryl var. Aa, Darry'nin canı bayağı bir azalttı. Dur, burada pusacağım. Umarım gelip benim yerimi bulmaz. Bulursa ölürüm. Bulursa ölürüm. Ya merminin üzerine koştum ya. Hay kafama tüküreyim. Ya arkadaşlar, bu güç yemeği nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey ya? Israrla mermi gelip beni buluyor. Ne yapsam, sağa gitsem sola gitsem mermi eğim alım geliyor ya. Colt'un güç yemeği çok avantajlı arkadaşlar. Serisinin 10. videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.